Doğrusu Azrail gelirken zaten heybetinden korkmuştum. Zira daha ruhumu almadan onu korkunç şekliyle gördüm. Keşke gözlerim kör olsaydı da onun korkutucu şeklini görmeseydim. Ama öyle değil. Gözlerim kör de olsa yine de onu görürmüşüm. Dünyadayken kör olup olmamak fark etmezmiş. Herkes ölüm anında ruhu daha çıkmadan onu mutlaka görürmüş. Bilmem ki canım anneciğim, benim ölüm anında boğazımın sıkılarak hırıltılar çıkardığımı, yüzümün renginin değişip siyaha yakın bir hal aldığını ve ağzımın köpürdüğünü görebildin mi? Zannetmiyorum. O kadar çok feryat-ı figan içindeydin ve o kadar çok gözyaşı döküyordun ki bunları fark etmen mümkün olamazdı o anda. İyi ki görmedin anne. Çünkü o halimi görseydin, belki de benim ahiretteki acı akıbetimi tahmin ederdin ve çok üzülürdün. Halbuki dünyadaki amellerim iyi olsaydı, ne rengim siyaha döner, ne hırıltı çıkarırdım ve ne de ağzım köpürürdü. Bu acıklı halin aksine alnımda boncuk boncuk ter olurdu. Gözlerim yaşarır, yüzüm nurlanır, burun deliklerim genişlerdi. Ve bütün bunlar beni rahatlatırdı elbette. Ha, yine de anacığım, ruhun çıkışı sırasındaki durumu dikkate alıp da aman ölüyü çekiştirmeyin. Bu çok kötü ve tehlikeli, yani helalleşilmesi mümkün olmayan bir gıybet olur. Aman ha, sakın! Bu bazılarına rahmet olsun, daha dünyadan ayrılmadan günahları hafiflesin diye ölüm anında böyle bir azap tattırılabilirmiş. Bunu siz bilemezsiniz ki. Aynı zamanda o andaki sıkıntı, ölünün günahını hafifleten kefaret de olabilirmiş. Canım anneciğim, benden ruhumu nasıl aldıklarını da anlatayım. Hani demiştim ya, Azrail yanıma meleklerle beraber geldi. Hepsini de gördüm. Bunlardan ikisi, görevlerini yerine getirmek üzere ayaklarımdan başlayarak, vücudumda köşe bucak kaçan ruhumu yukarıya doğru sıvazladılar.
Göğüs kafesine kadar getirdiler. Bu defa Azrail müdahale etti. O da ruhumu çekip aldı. Ve maalesef benim ruhumu azap meleğine verdi. Durumum bunu gerektiriyordu çünkü. Azap meleği bana ruhumu bekleteceğini söyledi. Zira gök kubbeleri günahkar olduğum için benim ruhumu kabul etmemiş. Halbuki dünyadaki amellerim iyi olsaydı Azrail ruhumu rahmet meleğine teslim edecekti. O da benim ruhumu Allah katına yükseltecekti. Ve biliyor musun anne? Siz benim bedenimi kefene sararken onlar da ruhumu kefenliyordu. Allah katına yükseltmek için. Tabii siz göremediniz. Dünyadaki dostlarım omuzlarından indirip beni kabrime koyup üzerimi toprakla örtünce, melekler ruhumu tekrar getirip bedenime girdirdiler. Ve aklımız başımıza yeniden iade olundu. Biliyor musun anacığım? Melekler ruhumu dünya semasına götürüp kapının açılmasını istediklerinde iyi amellerim olmadığı için kapıyı açmadılar. Onlar da siccine götürüp kötü amellerimi kaydettirdikten sonra yeniden cesedime iade ettiler. Ya anacığım, eğer iyi amellerim olsaydı ruhumu rahmet melekleri alacak, semaya götüreceklerdi. Sema kapıları o zaman açılırdı. Amellerimi de İlliyyun'da kaydettireceklerdi. Ayrıca orada iyi insanların, müminlerin ruhlarıyla karşılaşacaktım. Bana dünyadan falan ne yapıyor diye soracaklardı. Ben de o da öldü size gelmedi mi diyecektim. O zaman onlar onun da günahkar olduğu için ateşe götürüldüğünü ve sema kapılarının ona da açılmadığını anlayacaklardı.
Ölüm sana yetişir ölüm, ölüm bana yetişir ölüm, ölüm bize yetişir ölüm, ölüm ah ölüm. Ölüm sana yetişir ölüm, ölüm bana yetişir ölüm, Ölüm bize yetişir ölüm.